Ayşegül gel.
Geldim Kadir.
Gel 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 çabuk.
Yallah hadi. Ben direkt çitilemeye geçiyorum Kadir. Bak o hatayı yine yap.
Banyoya bomba gibi bir enerjiyle girdiniz. Harikasınız.
Aa, aa. Devrildi yani.
Önemli değil Kadir'ciğim. Hadi sen işine bak.
Banyoda özellikle klozetin temiz olmasını bekliyorum. Onun dışında koku gitsin. Ki bence gider, yapar yani Ayşegül.
Ayşegül klozete sen mi giriyorsun ben mi gireyim?
Sen gir Kadir.
Yok artık Ayşegül Hanım. Başka bir arzunuz?
Kadir, sen meşhursun Kadir. Adın çıkmış şekerim. Çok güzel yapıyorsun Kadir.
Adım çıkmış dokuza inmez sekize.
Aynen öyle Kadir.
Sen mi gireceksin klozete Kadir?
Ben giriyorum.
Vallahi Ayşegül Hanım ne yapıp edip seni kandırmayı başardı desene Kadir. Neyse, nihayetinde klozet işin ustasına kaldı.
Dur tel alayım. Evet tepeden başladık arkadaşlar. Ayşegül fayanslarım var bak. Burada da petek var.
Burada da fayans var. Petek nerede?
Şunu koy az olsun.
Pe- petek nerede?
Bak arkada bak orada petek var.
Hala görmedim. Görmedim.
Of of of.
Borusu var.
Kadir, çıkıyor mu lekeler?
Ya sen dalga mı geçiyorsun ya? Burada ben terliyorum sen diyorsun ki çıkıyor mu?
Ay Kadir.
Yalnız klozetin yanlarına sürdüğün teli şimdi üzerine sürüyorsun Kadir.
Tamam yana şuralarına sürdüm.
Üstüne de sürdün.
E tamam.
Peki sırtın şu anda nereye değiyor farkında mısın Kadir?
Nereye değiyor? Oo oraya mı de? Neyse tulum var. <laughs> Ya.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Ne zamandır bu kadar pis bir klozete denk gelmemiştik Kadir. Seni bile şimdiden perişan etti.
Oh. Telime dök.
Bu yaram açıldı vallahi. Çok acıdı.
Tamam klozet okey.
Ellerine sağlık Kadirciğim. Bu arada sizin de fayanslarla mücadeleniz hız kesmeden sürüyor Ayşegül Hanım. Sorması ayıp, duvardakiler ne lekesi?
Hiç sorma dış ses, hiç sorma.
Çıktı mı peki?
Kolay çıktı hem de. Ha, şuradan bir çeşme açın. Bu çalışmıyor mu?
Maalesef.
Şöyle uzaktan. Yok çalışmıyormuş. Kadir.
Sen ne yapıyorsun? Kız sen şuna bir araba fırçası...
Donmuş orası, donmuş.
Kalk kız. Kız kalk. Şuna bir araba fırçası doldur.
Donmuş bak. Buradaki su çalışmıyor Kadir ya.
Kız suyla işin yok senin şu kova. Kız kızım şuna bir su do bak şunda su var. Şu... Sen bir dışarı çık. Çık dışarıya. Ayşegül çık.
Heh.
Şu araba fırçasını al. Al bak benim ters tarafım çok kötüdür Ayşegül.
Nerede buydu ama. En sert.
Adamı farşuar ederim gel buraya.
En sert oydu Kadir. Heh.
Kız kızım sen.
Ay.
Şunu al.
Oh.
Bak. Bak. Sürt şuraya.
Kadir Allah aşkına şu makinenin arkasına bak.
Çek Kadir, çek çek çek.
Dur kız bakayım.
Bu savaşı kazanamayacağız.
Çık, kazanacağız, bir şey yok. Şey nerede? Süpürge süpürge.
Al. Çabuk. Çek taslağı.
Biraz su. Çok kuru Kadir. Su dök buraya.
Dış ses şunu doldur da ver.
Pes Kadir, sahnelere elinde su kabağınla dönüverdin.
Su.
Yalnız çaktırmadan ağzını da kırmışsın.
Ben kırmadım. Kız yap. Şundan yap kız, şundan yap.
Şu köşe.
Ya iyi ki buldu onu.
Ne istiyorsun benden?
Su ver su.
Çekilin oradan Ayşegül Hanım, su atacağım.
Dur. Allah seni kahretsin. Fayans hariç her yere geldi o su.
Aa! Ne?
Ben akşam Fox'a gideceğim. Saçma bir şey yapma. Seni Allah kahretmesin.
Ay inanmıyorum ya. Şimdi yapılacak iş mi bu?
Donuma kadar ıslandım. Boyun altında kalmasın.
Yardım ediyorum, yine de yaranamıyorum.
Yardım isteyen olmadı ama.
Kapat o suyu. O suyu kapat.
Ay sırtım çok kötü ıslandı. Üşütürsem,
Kapat o suyu.
Tulumunu su geçirmez.
hasta olursam suçlusu sensin dış ses bak.
Kapat.
Son beş dakika.
Kız hızlı bastır. Haydi sündüz.
Ah ben tutayım suyu bakayım sana. Hadi geç. Hadi Kadir.
Olacağı buydu sonunda Kadir.
Bir yere kadar. Evet hadi hadi. Hadi. Ha. Hadi.
on bin lirayı alırsam anneanneme burma bilezik alacağım. Onun için katıldım bu yarışmaya. Ha, iddialıyım da.
Ya Kadir tamam hadi. Ama ben kendimi harcamayacağım Kadir. Biraz acı bana kızım.
Çık oradan.
Gerçekten bak.
Çık kız çık.
Hızlanmanız lazım arkadaşlar.
Tamam tamam.
Petek ne olacak petek?
Arın balın peteğim. Oo!
Ne oldu? Aa,
Tuvalet fırçasından dökülene bak.
ne yaptın?
Onu nasıl alacağız?
Bakalım aranızdan hanginiz o tuvalet fırçasını yerden almaya cesaret edebilecek? Biraz da su sıkayım üzerine.
Yayma her yere.
Kadir ne yaptın? Yaydım bütün şeyi.
Kız şunu bezle al, tutma elinle. Bezle al.
Ya Kadir ya iğrenç kokuyor. Ya hayır.
Klozetin içini...
Ya.
Çabuk onu al, çabuk. Sarı bezle al, elinle tutma.
Öf leş kokuyor bu. Kalk. Kalk şunu şuraya koyayım. Nerede sehpa vardı şurada?
Sabah bir evin içine kokuyordu, o kokuyormuş.
Ha şunu şuraya.
Dur çekeceğim arkasını, dur.
Dökme ha. Ha kalsın orada. Vallahi sırılsıklam oldu.
Dur şu... Kız bir çık ayağımın altından. Şu fayansı sil kız.
Sonunda çıldırttınız Kadir'i Ayşegül Hanım.
Seni kaynanan nasıl çağırıyor evi temizlemeye? Vallahi ben senden beş dakika evde iş yapamam.
Doğrusunu söyleyeyim mi Kadir?
Heh.
Eskiden çağırıyordu ama şu an fizik tedavi falan fistan derken kıyamıyor bana.
Bence onu, onu bahane ediyor, seni bilerek çağırmıyor.
Son bir dakika.
Kız o, o deliğin oradakileri alsana.
Su.
Deliği alın.
Deli. <laughs> Pislikler.
Kadir, canım peteğin haline böyle.
Ay şu an ona kalacak dermanım yok. Ölüyorum ben.
Ay ölmüş sinek var be.
Kız bırak ev ölmüş sineğinden.
Ceset, ceset, bak ceset.
Hadi gidip atın onu Ayşegül Hanım. Bu arada kalan sürenizi de kontrol ediyorum. Son otuz saniye.
Olsun olsun. Gel çabuk.
Neyin var Kadir?
Çok kötü sancım var, ölüyorum.
Çıkalım mı?
Çabuk çek hadi çek, bu klozet bana lazım.
Kadir sıkıştı, çıkmanız lazım artık.
Çabuk çek, pastayı siz çıkın dışarı hadi.
E iş yarım kaldı.
Tek başıma hallederim, siz çıkın.
Kadir'in de derdi büyük Ayşegül Hanım.
Ya ne yapabilirim şu an?
Ne yapsak bilemedim ki.
Çık dışarıya.
Ben yabancı değilim.
Hayır. Ben sana seslenirim.
Bak klozetin oturma yeri de yok. Ne yapacaksın?
Ben oturmam, çık çık.
Süre bitmedi daha, çıkamam.
Hadi çabuk süreyi durduracağım. Tamam mısın Ayşegül?
Tamam.
Yine nereye kayboldu Ayşegül Hanım?
Beş dakikada bir o kapının önüne gidiyor. Boynun devrilmiyor senin.
Gelin buraya.
Ayşegül gel.
Geldim.
Kadir şimdi düşüp bayılacak.
Kaç dakika kaldı? Kaç saniye var? Kaç saniye var?
Süreniz bitti.
Bitti mi?
Bitti mi? Bitti. Bitmiş.
Tamam. Evet. Çok güzel bir temizlik oldu. Eline koluna sağlık. Canımız çıktı. Haftanın ikinci günüydü. Artık çıkıyoruz. Allah aşkına çıkın ne olur. Çık.
Yalnız bırakmamız lazım Kadir'i.
Çık. Hadi finalde görüşmek dileğiyle.
İtip durma beni Kadir.
Çık. Çık çık çık.
Kadir beni çıldırtma. Bak sonra açıveririm bu kapıyı.
Gelme içeri bir adam git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.